Değil katliam. Kaza değil katliam.
Bu dava sadece 301 Soma madencisinin davası değil, bu dava hukukun davasıdır. Bu dava emeğin, alın terinin davasıdır. Bu dava gözyaşı hiç dinmeyen toprakların davasıdır. Çünkü bizlerin döktüğü gözyaşlarının artık başkalarının dökmesini istemiyoruz. Bizlerin aramakta zorunda olduğu adaleti başkalarının aramasını istemiyoruz. Bizlerin yaşadığı çaresizliği başkalarının yaşamasını istemiyoruz. İşçinin değil, sadece patronun ve yandaşların söz hakkı olduğu bir düzen istemiyoruz. Alın teri dökmüş, emeklerin karşılığını alamayan işçilerin karanlık bir geleceğinin olmasını istemiyoruz. Evet, bizler birazdan içeride dik duruşumuzda davamızı takip edeceğiz. Bütün olumsuzluklar bizden yana olsa da inancımızla savunmamızı yapacağız.
2 yıl sonra tekrar mahkeme salonlarını doldurma nedenimiz ise kamu görevlilerince yargı yolunun yeniden açılmasıdır. Biz adalet arayışımıza tam 7 yıl önce başladık. Katliamdan sorumlu tüm sanıklar, kamu görevlileri hukukun üstünlüğü gözetilerek yargılanmalıdır. Adalet sadece zengine, sermaye ve nüfus sahibi kişilere lazım olmamalıdır. Herkes için adalet şiarıyla var olmalıdır. Biz halkız, kazanacağız. Bu nedenle halkımızdan yeniden birlik olma talebinde bulunuyoruz.